O da.
Bunu açıyordun ya böyle. Aç hadi böyle.
Uy. Uy. Ne dudu?
Ben öyle mi yapıyorum? Anne öyle mi yapıyor? Hayır.
Ben.
Hamurun içine koyuyorum ama ben o peynirleri. Hmm. Eyvah, rezil olacak hamurlar. Anne öyle mi yapıyor?
Ay.
Emir, ne yapıyorsun aşkım? Ne o?
Mama.
Poğaça mı yapıyorsun? Anne öyle mi yapıyor? O ellerini yerim senin, o ellerini. Elini seveyim senin maşallah yavruma.